Sevgili gençler tekrar merhaba. AYT Kamp çalışmamızın 26. gününde yine Heybet Hocanızla birliktesiniz. Son sürat bir şekilde hormonları bitirmeye çalışıyoruz. Bugün son bezimize geldik. O da biliyorsunuz eşeysel bezler. Şimdi ben size hipofiz bezini anlatırken özellikle demiştim, hipofizin ön lobundan salgılanan FSH ve LH'a çok dikkat edin dedim. FSH ve LH hem eşeysel bezlerde bize lazım olacak hem de özellikle dedim son ünite olan 11. sınıfın son konusu olan üreme sisteminde bize çok lazım olacak demiştim. İşte oraya geldik. Ama önce eşeysel bezleri ana hatlarıyla bir tanıtalım. Bunlar kimlerdir bir bakalım ve özelliği ne? Şimdi iki tane karma bez olduğunu söylemiştik. Bu karma bezlerden bir tanesi bir önceki videomda anlattığım pankreastı. İkincisi ise eşeysel bezlerdir. Peki karma bez ne anlama geliyordu? Hem eksokrin yani dış salgı bezi hem de hormon üreterek endokrin iç salgı bezi özelliğini birlikte gösteren bezlere biz karma bez adını vermiş idik. Bunların peki hipotalamus ve hipofiz beziyle bağlantısı var mıdır? Tabii ki vardır. FSH ve LH işte burada devreye giriyor. O halde diyorum ki bunlar hem hipotalamusla hem de hipofizle birlikte çalışır. Birlikte çalışır. O yüzden de bunların kandaki seviyesi, miktarı bunlar arasında feedback mekanizması ile düzenlenir diyoruz. Peki bu bezler, eşeysel bezler kimlerdir? Eşeysel bez kadın işareti biliyorsunuz. Kadın da ovaryumdur. Türkçe olarak biz buna biliyorsunuz yumurtalık adını veriyoruz. Erkekte ise testistir. Ve kadında bir çift ovaryum, erkekte de ona karşılık bir çift testis vardır. Diğer tüm bezler kadında ve erkekte vücudun aynı bölgesinde bulunur iken demiştim en başta. Sadece Eşeysel bez olan ovaryum ve testisler erkek ve kadında farklı bölgede bulunur. Ovaryum kadında tamamen vücudun içinde, karın boşluğunda alt taraftadır. Tamamen vücut içindedir. Ama erkeklerde testisler vücudun dışında bulunur. Yani kadında dişi üreme sistemi sadece vücut içindeyken erkekte üreme sistemi vücut dışında başlar, vücut içinde devam eder. Bunları üreme konusunda detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdi bu ikisinin biz eşeysel bezler olduğunu öğrendik. Ancak bunların görevlerini tek tek anlatmadan ben size önce bir hatırlatma babında hipotalamus ve hipofiz bağlantısını kurmak istiyorum. RF hatta FSH ve LH ikisi birlikte gonadları uyardığı için, yani üreme organlarını uyardığı için biz ikisine ortak bir ad olarak gonadotropinler diyorduk ve bunların RF'sine de bu yüzden gonado releasing yani salgılatıcı hormon diyorduk. Hipotalamus RF ile hipofiz bezini uyarır ve hipofiz bezinden diyelim FSH geldi. FSH ne yapıyordu? Direkt kadında ovaryumu, erkekte ise şuraya kadın diyelim, erkekte FSH nereyi uyarıyordu? Testisleri uyarıyordu. Yine aynı şekilde bu sefer hipofizden mesela LH gelsin. Kadın da LH yine bakın ovaryumu uyarıyordu. Buna karşılık erkekte LH yine testisleri uyarıyordu. Ve buraya kadar olan işler, buraya kadar olan olaylar yukarısı hipofiz hormonlarıyla düzenlenir. Yani FSH ya da LH eşeysel bez yani ovaryum ve testis hormonu değildir. Onlar hipofiz hormonlarıdır. Ve bunlar tropik hormonlardı. Bir başka bezi uyarıp o bezin hormon salgılaması için o bezi dürtüyorlardı. O zaman buraya kadar biz bağlantı için ben FSH, LH'ı anlattım ve özellikle dedim ki bunu sorularda karıştırmayın. Bunlar hipofiz hormonları. Şimdi ben ovaryum ve testis dediğimde işte eşeysel bezlere girmiş olacağım. Bir hatırlatmak için, çünkü feedback'te de bize lazım olacak bu bilgiler. Burayı verdim ve şöyle Sileyim öncelikle. Başlığım bu sefer, alt başlığım birinci eşeysel, yani kadında eşeysel bez olan ovaryum olsun. Kadında ovaryum. Sevgili gençler, ovaryum yumurtalıktı. Bunu biliyorsunuz. Ve kadında bir çift bulunur karın boşluğunda, biri sağda, biri solda olmak üzere. Ve ovaryum iki hormon salgılar. Kadında yumurtalık iki hormon. Bu hormonlardan birine östrojen hormonu diyoruz. Bir diğerine ise progesteron hormonu adını veriyoruz. Yani bizim eşeysel bezlerimizden testosteron salgılanmaz kadınlarda. Ama hocam hani sizden kan alınca testosteron bulunuyordu. Niye bulunuyordu? O çünkü bu hormonlar demiştik aynı zamanda böbrek üstü bezinin korteksinden de salgılanıyordu. Ama normal eşeysel bezler mesela nedir? Ben kadınım. Ben de sadece östrojen, progesteron. Erkekte testisler sadece testosteron salgılar. Ama erkekte östrojen, progesteron var. Kadında testosteron. Onun sebebi cinsiyete bağlı olmaksızın adrenal bez, böbrek üstü bezinden salgılanan bu hormonlardır demiştim. Şimdi ovaryum iki çeşit hormon salgılıyor. Biri östrojen, biri progesteron hormonu olmak üzere. Peki bunların görevleri nelerdir? Önce şuraya östrojen hormonu diyelim. Her birine temel olarak iki görev yazacağım. Östrojen birinci görevi kadına ait sekonder, yani sekonder ne demektir? İkincil karakterleri kazandırır. Hocam bu ne demek? Karakterleri kazandırır. Şimdi zaten biz doğuştan primer olarak bayanız, dişiyiz. Ama ergenlik dönemine girdiğimizde birdenbire vücudumuzda ekstra değişiklikler olur. Mesela bir kız çocuk östrojen vücutta besinleri yağa çevirip depolanır. O yüzden ergenliğe girdiğinde kız çocuklarında östrojen etkisiyle vücutta yağlanma olur. Vücutlarda hatlar şekilli hale gelir. Göğüsler gelişir, büyür. İşte genital bölgede koltuk altlarında kıllanmalar başlar. Ses incelmesi, boy uzaması, kilo. İşte bunlar sekonder karakterdir. Ergenlikte yaşadığınız değişiklikler kadına ait sekonder karakter. İşte bunu kazandıran östrojen hormonudur. O zaman ömür boyu bir kadının hayatında bu hormon olmak zorundadır. Peki östrojenin ikinci özelliği ne? Mezunlar ve 12'ler bilir. Şimdi Rahim iç duvarına biz, uterusun iç duvarı düz kastır. İç duvarına da endometrium deriz. Her ay mesela şu bir yumurtalık, şu bir yumurtalık, şunlar fallop kanalı şu şekilde. Şurada da rahim vardır. Ve her ay menstrual döngüde sanki bir gebelik olacakmış gibi embriyoya süngersi bir yatak gibi yapı hazırlanır. İçi kalınlaştırılır. Buna iç kalınlaşması endometrium deriz. Eğer gebelik olursa embriyo gelir buraya yumuşacık düşer. Orada bol kan damarı vardır, mukus vardır, besin vardır ve orada yatarak doğuma kadar gelişmesini tamamlar. Onları üremede anlatacağız. Kabaca verdim. O zaman östrojenin ikinci görevi uterus veya rahim, şu adında yazayım, iç duvarını kalınlaştırır. Ne ile? Mitozla. Tabii ki kalınlaşma, büyüme mitozla olur. Rahim iç duvarını kalınlaştırır. İşte östrojenin iki görevi size. Şimdi gelelim bir diğerine, progesteron hormonuna. Progesteron. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Önceden demiştim. Eşeysel bezlerden salgılanan tüm hormonlar. Kimdir bunlar? Östrojen, progesteron ve testosteron. Bunlar steroid yapılıydı. Yani sindirilmeden hücre zarından çabucak geçebilir. Çok küçüktür ve steroid yapılıdır. O zaman ikinci hormonumuz da progesteron hormonudur. Acaba progesteron hormonu ne iş yapar dersek ona da iki görev yazacağım. Birinci görevi yine aynı bakın. Östrojen başlatır, bu devam ettirir. Aynı şekilde embriyo için rahim yani uterus iç duvarını kalınlaştırır. Progesteron budur. Aynı görevi bakın, rahim iç duvarını kalınlaştırmayı hem östrojen hem de progesteron yapıyor. Bunu mitozla yapıyorlar. Ancak <coughs> progesteronun ikinci bir görevi vardır. Ama bu görevi şartlıdır. Şunlar şartsız şurtsuz olacak sürekli. Şartlı görevi şudur. O yüzden varsa diyorum. Varsa gebeliğin devamını sağlar. Peki bu ne demek? Embriyonun Döl yatağına, yani uterusa, uterus, rahim, döl yatağı, üçü de aynı anlamdadır. Uterusa tutunmasını sağlar. Oraya gömülmesini sağlar. Eğer gebelik döneminde bir an bile progesteron salınımı durursa embriyo o iç duvarı da tutunamaz ve gebelik sırasında embriyo düşer. Yani düşük meydana gelir. O yüzden bu şartlı bir görevidir. Varsa gebeliğin devamını sağlar, rahim iç duvarını kalınlaştırır. İşte progesteronun iki görevi ve bu iki hormonu ürettiği için ovaryum endokrindir. Hocam bir de karma bez dediniz. Evet, ovaryum karma bezdir. Peki o nedir? Az önce şöyle kabaca işte burası rahim olsun dedim. Şura fallop kanalı dediğimiz döllenme kanalı, burası bir çift olan yumurtalıktı. Şimdi FSH'ın etkisiyle yumurta foliküllerin içinde burada oluşuyor. Ve LH etkisiyle yumurta şuna döllenme veya fallop kanalı deriz. Burada üretilen yumurta bu kanalın içine fırlatıldığı için de bu yönüyle eksokrin bezdir. Ama bize lazım olan hormon salgıladığı için endokrin boyutudur. Ovaryumdan salgılanan iki hormon işte bu kadar. Şimdi gelelim erkek üreme sisteminde yani testislerin özelliklerine. Nasıl ki kadında bir çift yumurtalık varsa erkekte de bir çift testis vardır. Ve testisler vücudun dışında bulunur. Bunun sebebini üremede söyleyeceğiz ama spermler üretilirken sperm üretimini yapan enzimler bu sıcaklıkta, vücut sıcaklığında yaşayamaz. 2-3 derece düşük olması için dışındadır. Şunlara ise biz bir çift testisler diyoruz. Erkekte de bu var. Kadında ovaryum, erkekte testisler. O halde başlığım testisler. Testisleri de yine karma bez olduğunu biliyoruz. Hormon salgıladığı için bir endokrin bezdir. Ancak erkek üreme sisteminde testislerin içinde ve içinden başlayıp daha vücut içine kadar uzanan epididimiz ve vaz deferens dediğimiz kanallar var. Onları da üremede vereceğiz. Burada üretilen spermi bu kanallara verdiği için de kanallı bez anlamında eksokrindir. Tamam, ama şu an bize o lazım değil. Bize testislerden üretilen hormon lazım. O da nedir? Testosteron hormonu. Testis, testosteron hormonu. Normalde erkeklerde testisler sadece testosteron hormonu salgılar. Ancak Bazı sorularda şöyle bir kelime görüyorsunuz. Androjenler diyor. Androjenler. Aslında erkeklik hormonu biz testosteron deriz ama başka hormonlar da vardır. Erkeklerde başka hormon da vardır erkeklik için. Ama en önemli, en aktif olanı testosteron olduğu için biz testosteron alıyoruz. Yani size şuna diyelim, erkek hormonları diyelim, erkeklik hormonları. Ama bunların en ünlüsü olduğunda siz androjen de gördüğünüzde direkt testosterondan yardırın gidin. Tamam, bu da böyle bir ekstra bilgiydi. Şimdi gelelim acaba testosteronun görevi nedir? Testosteronun aynı bakın östrojenin iki görevi vardı. Progesteronun iki görevi vardı verdim. Testosteronun da erkekte iki görevi vardır. Östrojen nasıl ki kadına ait ikincil karakterler, hani ergenlikte göğüs büyümesi, anne vasfını, yumurta hücresini üretmeye başlaması, vücudun şekillenmesi, yağlanma, ses incelmesi vesaire. Bunlar sekonder karakterdi. Peki erkekte sekonder karakter nedir? Ben bu konudaki haksızlığı çok hiç sevmiyorum. Östrojen bizim yediğimiz şeyleri bizde yağ depoluyor. O yüzden bayanlar ergenlik döneminde yağlanıyoruz. Ama testosteron ne yapıyor? Erkeklerde kas yapıyor. Östrojen yağ, testosteron kasa çeviriyor. Ve erkeklerde birdenbire boy uzaması olur. Ses kalınlaşması, böyle bir zörül zörül olur önce. Olur ondan sonra işte kaslanmalar, genital bölgede, vücudunda, koltuk altlarında kıllanma, sakal, bıyık çıkması, işte sperm üretmeye başlama, bunların hepsi sekonder karakterdir. Primer doğuştan erkek zaten bunlar. O halde birincisi ne diyoruz? Erkeğe ait östrojenin karşılığı sekonder karakterleri kazandırır. Östrojenin erkekteki karşılığı. Peki ikinci görevi nedir? Spermleri üretir değil. Spermatogenez dediğimiz sperm üretimini yaptıran FSH'tı. FSH. Peki sperm testosteronu buna salgılatan kimdi? Birazdan göstereceğiz. O salgılatan LH'tı. Testosteron da spermleri olgunlaştırır. Yani bir erkekte tek başına bir FSH, tek başına LH ya da tek başına testosteron bir işe yaramaz. Üçü bir arada olduğu zaman ancak spermler üretilip olgunlaşabilir. İşte iki temel görevi: spermleri olgunlaştırır. Peki Bunu aslında biz normalde üremede anlatıyoruz ama bazı yazarlarımız acele ediyor. Acaba testislerde hani testosteron hormonu salgılanır diyoruz ya, testislerin neresinde? Detaya girerlerse Leydig hücrelerinde, testislerde bir hücre grubu bu. Leydig hücrelerinden testosteron hormonu üretilir. Bu da testislerdedir. Langerhans'la karıştırman Leydig adı çok ters. Lady deyince bayan gibi oluyor. Erkekte Leydig hücreleri testislerde bulunur ve testosteron hormonu salgılar diyoruz. İşte testislerin görevi de budur. Şimdi erkeklerde bu hormonların çalışma sırasını çok karıştırdığınızı görüyorum. Normalde eşeysel bez bitti aslında. Ama şöyle bir güzellik yapacağım erkekte. Bakın FSH sperm üretimini yaptırır. Ama bu spermler ham spermdir. Olgunlaşmaz. Spermin olgunlaşması için 2-2,5 ay yani 70-75 güne ihtiyacı var. Peki LH ne yapar? LH testosteron salgılanmasını sağlar. Artı peki testosteron ne yapar? Sırayla bakın. Testosteron da spermleri olgunlaştırır. Bakın üçü bir zincir halinde çalışıyor. Burada dikkat noktanız ne olsun? Şu ikisi hipofiz hormonu ama testosteron testis yani eşeysel bez hormonudur diyeceksiniz canlar. Bunu da bence not defterinize yazıverin. Burada gerçekten çok sıkıntı çektiğinizi görüyorum. O sıkıntıları gidermek için de böyle bilgi verme gereği hissettim. Bir dikkat noktası sınavlarda çok karıştırıyorsunuz. Şimdi hani FSH, LH, işte östrojen, progesteron, testosteron. Bunlar geldiğinde kimin kime ait olduğunu, mesela FSH ve LH diyor ovaryum hormonudur veya eşeysel bez hormonu, evet diyorsunuz. Hayır gençler. Hayır. Kısaca bakın. FSH ve LH. Dikkat. Bu ikisi hipofiz hormonudur. Hormonları. Buna karşılık östrojen, progesteron, bir de bunlar protein yapılı büyük, bunlar hep steroid. Progesteron ve testosteron. Androjenler kısaca. Bu üçü ise eşeysel bez hormonlarıdır. Ve üçü de Bu üçü tabii ki hipotalamus hipofiz bağlantısı birbiriyle bağlantılı olduğu için feedback'le kandaki miktarları ayarlanacak diyoruz. Burada başka vereceğim bir notuma hemen gözüme şu çarptı. Demişim ki şu üçünün onda siyah yazayım. Siz de yazın. Bu hormonların böbrek üstü bezinin korteksinden de, ama orada çok az, burada çok salgılanır. Korteksinden de salgılandığını hatırlayın. Hatırla diyeyim. İşte bitti gençler. Eşeysel bezler bu kadar. Peki hocam bunların feedbackleri nasıl oluyor derseniz, şu ana kadar ben zaten şurada da bakıyorum endokrin bezleri anlattım. Bunlar arasındaki feedback mekanizmalarının nasıl olduğu ve hormonlara ait nelere dikkat edeceğiz, kritik bilgileri her konu sonunda yaptığım gibi bir sonraki videoda yapacağım. Başlığımız endokrin bezlere ait kritik bilgiler olacak. O videoda mutlaka feedback mekanizmalarını ve diğer detayları da dinleyin. Ondan sonra da oturun bir güzel endokrin sistemi çözün. Bugün bu kadar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Esen kalın. Hoşça kalın.